Herkese merhaba. Çok lezzetli bir irmik helvası yemek istiyorsanız bu tarif tam size göre. Hiçbir yerde tarifi olmayan çilekli irmik helvasını oldukça beğeneceksiniz. Lezzetli bir tarif. Öncelikle derin dondurucudan aldığımız çilekleri bir e, kaba e, alıp üzerine bir çay bardağı su ekleyelim. Bir su bardağı şekeri ilave edip ocakta beş dakika kaynatalım. Çileklerin e, rengi değişip yumuşayınca e, blenderdan geçirip püre haline getirelim. Ayrı bir kasede yarım çay bardağı suya bir yemek kaşığı nişasta ekleyip iyice karıştıralım. Ve kaynayan çileklerin üzerine yavaş yavaş döküp kısık ateşte iki dakika iyice katılaşana kadar karıştıralım. Altını kapatıp soğumaya bırakalım. Daha sonra kaselere koyup buzdolabında yarım saat bekletelim. Biz de bu arada tavada bir buçuk yemek kaşığı tereyağını eritip bir su bardağı irmik ilave edip e, hafif rengi değişene kadar e, kısık ateşte karıştıralım. Üzerine bir su bardağı şekeri ekleyip iki dakika daha kavuralım. Evet, bir su bardağı suyu da ekleyip suyunu çekene kadar kısık ateşte altını kısıp pişirelim. Evet. Gördüğünüz gibi pişti. Altını kapatıp soğumaya bırakalım. Evet, soğuyan çilek e, sosun üzerine ekleyelim. Daha sonra üzerini süsleyip servis edebiliriz. Herkese afiyet olsun.